Şimdi güzel bir röportajımız var.
Evet.
Bu hani aslında sosyal medyada gördüğümüz ya kim insanlar yapıyor olabilir tabii ki. Ya da ilişkilerin en başında veya bunu yıllardır sürdüren de var. Mesela işte aynı giyinmek, değil mi? Aynı renkleri seçmek, bir yere giderken aşırı uyumlu olmak mesela gibi. Ekip olarak biz efendim Şehzadeler Şehri Amasya'da çok keyifli bir çekim gerçekleştirdik.
Çağla'yla yeni bir günde bugün Yeşilırmak'ın incisi, efsaneler kenti Amasya'dayız efendim. Biliyorsunuz ki Amasya aslında çok romantik ve aşkıyla anılan bir şehir. Çünkü Ferhat'la Şirin'in dillere destan hikayesi burada geçti. Ben bugün Ferhat'la Şirin'i bulamadım ama Rana Hanım'la <laughs> Turhan Bey'i buldum. Mutlu evliliklerin sırlarını konuşacağız. 26 yıldır evliler ve aynı renk giyiniyorlar. 26 yıldır beraber giyiniyorlar. Öncelikle sizi tanıyalım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Amasya'ya öncelikle.
Hoş bulduk.
Rana Ladikli ben.
Turhan Ladikli, Amasya'dayız. Amasya'da yaşıyoruz. İkimiz de Amasya Üniversitesi'nde çalışıyoruz. Güzel bir tartışma sonucunda hani büyük aşklar kavgayla başlar ya, bizimki de öyle başladı.
Ya. Nasıl başladı? Şöyle bir baştan başlayalım.
Matematik dersinde böyle Rana Hanım matematik bilgisi çok iyi bu arada. Benim çok kötü. O bir şeyler anlatmaya başlayınca çık dedim, öğretmenin yerine sen anlat bari dedim. Oradan bir başladık biz. İşte hala tartışıyoruz aslında da <laughs> insanlar görmüyor.
Şimdi ilk gördüğünüzde aşık oldunuz mu? Sataşmışsınız biraz Rana Hanım.
Yani tabii ki bir ciddi anlamda bir etkileşim oldu.
Siz de oldu mu Rana Hanım?
Evet, kesinlikle. Ben de Turhan Bey'i gördüğüm zaman evet hayatımın insanı olduğunu fark etmiştim.
Ciddi misiniz ya?
Evet.
Peki aynı renk giyiniyorsunuz. Hatta Turhan abi dedi ki çekimden önce, söz günümüzden itibaren aynı giyiniyoruz. Bordo giyindik ve devam ediyor. Yani nasıl aklınıza geldi? Neden aynı renk giyiniyorsunuz?
Yani Rana Hanım öyle bir hoşluk yapmak istedi aslında. Dedi ki
Aslında insanlar özel günlerinde aynı renk giyiniyorlar. Bizim için de her gün özel olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de 26 yıldır ömrümüz yeteceği süre zarfında da takım giymeye devam edeceğiz.
Şimdi biz çekimden önce biraz Rana Hanım'la konuştuk. Kendisi dedi ki ben Turhan Bey'den ayrı kaldığım anda bile onu çok özlüyorum. Öğle aralarında el ele buluşuyoruz, yürüyoruz dediniz.
Evet.
Bu nasıl bir aşk ya?
Evet. Ya bizimki de böyle bir aşk. Yani şöyle söyleyeyim. Ferhat'la Şirin'in kentindeyiz. Ferhat'la Şirin'in efsanesi yaşandı ve bitmedi. Yani bizden önce başkaları vardı, biz varız, bizden sonra başkaları olacak. Yani bu şehir aşklarıyla anılmaya devam edecek bence. Tam çekim yaptığımız yer Rana Hanımların evinin olduğu yer. Şu Haziranlar Konağı'nın hemen arkasında. Caminin yanından şu karşı yolun kenarı gözüküyor. Biz işte Rana Hanım'la yeni tanıştığımız zamanlarda o evinin mutfak penceresine çıkıyordu konakta. Ben karşıda kaldırımda şurada bir bank vardı, kaldırdılar.
Nasıl 7 saniyeden sonra eğer bana iyi geldiğini hissediyorsam
Hissediyorsan oksitosin geliyor ama senden daha yoğun geliyor kadın olduğun için. Oksitosin kadına daha fazla.
benden fışkırıyordur muhtemelen şu an sana.
Alıyorum bebeğim şu an hepsi damardan geliyor hepsi. O kadar iyi ki. <laughs> Bir de Çağla Şikel'den aldım düşünsene yani.
Damardan geliyor. <laughs> Peki 7 saniye sonra ben elimi bırakmak istiyorsam senden?
Bu çok iyi. Çünkü beni bırakmak istemiyorsun. Elini bırakmak istiyorsun.
Sen kal ama elimi, ben de el tutmayı sevmem öyle böyle.
Kız sevmen lazım işte tutmadığın için.
İstemem mi lazım?
Tabii arada bir şey yap. Şöyle şu bak.
Ha vallahi güzel, evet.
Şu his.
Ay evet.
Sende ne var biliyor musun? Az dokun git.
Ne var?
<laughs>
<laughs> Ben evet çok şey olmasın. Bu da bir bağ gibi geldiği için bana belki ben ondan kaçıyor olabilirim.
Çok işte o bak bağ dedin.
Eminim. İstemez.
İstemez gerçekten.
İstemez.
Aynen.
Peki. Karısını seven adam camları sildi.
Yalan.
Yani o kadar güzel bir haber ki sevgi dolu bir görüntümüz bence. Günün en güzel görüntülerinden bir tanesi.
Senin de her şeye sevgi dolu demen.
Niğde'de cam silerken görüntülenen yaşlı bir amca. Karını seviyorsan camını da sileceksin, bulaşığını da yıkayacaksın diyerek örnek diyor demiyorum, bir davranış sergiledi.
Öf.
Bakalım bir izleyelim sonra yorumlayalım. Buyurun.
Ne yapacağım baba? Avradı seviyorsan camını da sileceksin, bulaşığını da yıkayacaksın.
Kolay gelsin amca.
Sağ ol canım.
Ya bu görüntüler nasıl değerlendirilir? Bir de hayat gerçekten de müşterek mi? Belki de kadın o sırada başka bir odanın camını siliyor veyahut da yerleri siliyor. Veyahut da aldı belki oturdu kahvesini içti, kocasını seyrediyor değil mi?
Ay senin bu pozitif belkilerin. Vallahi billahi ya.
Ne diyeyim?
Her yere pozitif bir şey bağlayacaksın. Adam yaşlanmış. Anladın mı? Kadın onu bırakmışsın. İlaçlarını verecek birine ihtiyacı var. Tabii canım ondan yemeğini, suyunu.
Ya o yüzden istediğini mi yapıyor?
Tabii canım ondan dolayı yapıyor. Bu kadar. Bunun bir de 20 yıl önceki halini bir görseydik. Biz o zaman derdik o kadın neler yaşadı diye. 70'ten sonra cam siliyor. Silecek tabii. Çünkü ayrılırsa İlacını kimse vermeyecek, yemeğini kimse vermeyecek, suyunu kimse vermeyecek.
Evet.
Dipteki duygu o.
Öyle mi diyorsun? Ama mesela ne bileyim şey diyor ya, seviyorsan cam da sileceksin, bulaşık da yıkayacaksın diyor mesela.
Orada mizaha çevirmiş de hani şey korkusu derler yani.
Ama sen de çok duygusuzsun. Aşkım bence çok...
Kız ben mi duygusuzum?
Evet valla.
Benim gerçekçiliğim niye duygusuzluk oluyor? Ben bunu anlamıyorum mesela.
Gerçekçilik çok acı.
Evet evet. Git o teyzeye sor bakayım sen. Hani cam silmeden önce ne yapıyordu bu diye.
Ama sorma sorma, karıştırma karıştırma onu.
<laughs>
<laughs> Karıştırma karıştırma oraları.
Sen bir sor bakayım cam silmeden o orayı sildiyse neler silmiştir o yıllarca. Ben biliyorum ya Çağla. İşim bu. <laughs> Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Peki amcayı ben yine de böyle kalbimi bıraktım.
E tamam Allah ömrü versin. Bir şey demiyorum Allah Allah.
Peki. Nikahında telefonla konuşan damat yeni haberimiz. Şimdiki görüntü. <laughs> Tam tersi bir durum söz konusu. Çok yoğun bir temposu olan damadın kendi nikahında da telefonla konuştuğu görüntüler olay oldu. Bu arada Yeni Bir Gün TV'de anket açtık.
Hı.
Sizin başınıza böyle bir şey gelseydi ne yapardınız diye yorumlarınızı bekliyoruz. Buyurun izleyelim.
Boş.
Benim yorum şey, az sonra çok müthiş bir sürpriz yapacak, onun timingini ayarlıyor.
Benim yorumumda yani işe ara verdi, evlendi, tekrar devam edecek gibi bir şey oldu. Aynen öyle. Tam öyle.
Peki bir şey soracağım.
Pozitif, negatif ne kadar iyi olduk biz farkında mısın?
Böyle bir durumda mesela gelin
<laughs> Ben boşarım. Çat. Ben boşarım. Bak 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 görüyor musun?
hazır oradalarken
Bak. Duyguda değil, küfür de edemiyorum. Duyguda değil, duyguda. Orada araya sıkıştırdı. Bu ne olacak biliyor musun? Evliliği de araya sıkıştıracak, ilişkiyi de araya sıkıştıracak. İnşallah iyi takmışlardır da takılar makılar oradan belki bir şey olur.
yani evet çok çok değersiz hissettiren bir şey olabilir ama zannedersem gelin de farkında değil.
Bir kazancın olması lazım evlilikte.
Şimdi kadınla erkekler biraz böyle değil mi? Kadın belki de orada yaşantısının en acayip, en özel anını yaşarken erkek o sırada telefonunu açacak kadar.
Çağla, videoya bir bakar mısın? İkisi de göz teması kurmuyor başından beri. Bir bak videoya şimdi bir daha. O göze bak. Bak evleniyorsun, imza atıyorsun ve göz teması yok. İkisi de şuraya bakıyor.
Ben yine de orada bir sürpriz bir şey var diye düşünüyorum. Böyle önemli bir telefon.
Çağla sürpriz bekliyor. Artık anlatabiliyor muyum? Evet, küçük küçük sürpriz.
Yaptıysanız lütfen bize ulaşın.
<laughs> Boşanma evrağıyla birlikte.
Peki. Yine enteresan bir haberimiz var aşkım. Bunu da yorumlamanı isteyeceğim.
Tabii.
Bu konuyla ilgili de bir anketimiz var. Merak ediyoruz. Kusursuz evlilik teklifine ucuz engel. Bir yılını kusursuz bir evlilik teklifi hazırlamaya harcayan adam beklemediği bir cevap aldı. Kız arkadaşı teklifi reddetti.
Hı hı.
Nedeni ise yüzüğün ucuz bir zincir mağazadan alınmış olmasıydı.
Haklı.
Paylaşılan mesajlarda, bu mesajları da sonradan paylaşmaları da biraz enteresan ama kadın mesele para değil, sorun beni dinlememesi. Defalarca nasıl bir yüzük istediğimi söyledim açıklamasında bulundu.
Güzel.
Alkışladın mı sen?
Evet. Hı hı.
Gerçekten mi?
Ama küçük sessiz yaptım.
Evet, ama gördüm ben. Niye alkışladın?
Özür dilerim. Ne bileyim öyle içimden geldi.
Şu yüzüğü almış bir Mağazalar zincirinden böyle yüzük istememiş efendim, öbür türlü yüzük istemiş.
Hı.
Neden onu dinle? Ya belki parası ona yetti.
Kız bir yıldır adam buna hazırlanıyor.
Ama adamın belki gerçekten parası.
Adam kadını dinlemiyor, farkında mısın? Adam yüzüğü değil, kadın yüzüğü değil adamı istemiyor. Yüzük bir simge.
Bak bunu anlarım.
Evet.
Çünkü gerçekten bu yüzüğü dert eden bir kadın o adamı istiyor olamaz.
Kesinlikle bizim böyle haberlerde gördüğümüz yüzüğü için şunu yaptı.
Beyefendi hiç üzülmeyin efendim. Yani hiç üzülmeyin.
Ablacığım sen de üzülme, boş ver. Anladın mı? Yani <laughs> sen de boş ver. Bir yıldır seni dinlemeyen, kendi duygusunda olan, kendi duygusunun sana çok iyi geleceğini düşünen bir adamdan evlilik teklifi aldın. O adamın ihtiyacı kendi istediği, kendi duygularının tatmin olması. Seninki değilmiş. Bunu anladık zaten.
Peki kadınlar için emek mi yoksa maddiyat mı daha önemli günümüzde?
Maddiyat daha önemli ama bu şey gibi algılamayın bunu. Yani mesela zengin bir adam diyelim, o parayı kazanabilme yeteneğine hayran olur kadın.
Bir daha söyleyebilir misin?
Zengin, bak kadınların çoğu, genellemeyeyim tabii ki, yani her kadın için söyleyemem bunu.
Tabii ki, tamam.
Kadınların çoğu zengin adam istiyor diyoruz ya.
Hı hı.
Kadınların çoğu zengin olma yeteneği adamdan hoşlanır. Sebebi şu.
Hı hı hı.
Bu adamla evlenirsem, bu kadar parayı kazanabilme gücü varsa, yeteneği, başarısı varsa, çocuk doğurursam ona da uzun süre bakabilir. Yani açıkçası bir insanın para kazanabilme yeteneğinden tahrik olmalısınız. Parasının miktarından değil. Ben mesela çevremde, network'ümde mesela oturup kalktığım insanlarda bakarım aynen.
Potansiyelinden, bilitesinden. Hmm.
Çağla neyi başarmış? Şimdi Çağla sen hem sunucusun hem oyuncusun.
Hı.
Ne yaptı? Benim için oturup seninle sohbet ederken şuna bakarım. Nasıl başardı bunu? Nasıl yaptı bunu? Beni tahrik eden yer burası.
Anladım.
Kadını da erkekte önce tahrik eden bu.
Anladım. Cezbedecek olan şey bu. Bu arada benim için de öyle. Bunu net söylemeliyim.
Sağlıklı olan bu zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.